Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir sir ağda videosu çekmek istedim. Evet, çok sir ağda videosu çektim. Bunu da hani söyleyeceğinizi biliyorum, öyle olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle ki bugünkü çekeceğim sir ağda videosu diğerlerine karşı çok farklı olacak. Neden? Çünkü hep yorumlarda ve Instagram'da DM mesajlarında genelde hep bir marka arayışı ve marka istiyorlar. Açıkçası ben de deneyip çok beğendiğim bir marka olmamıştı bu zamana kadar. Ben de markalar üzerinde deneyim yapmaya karar verdim. Yaklaşık bir aydır birçok markayı deneyimlemeye başladım. Ne fark arıyorum? Hani sizlerin de ne fark aradığını düşünüyorum ama ben profesyonel olarak bu işi yapmış biri olarak hep profesyonel markalarla, profesyonel markalar dediğim biz güzellik salonları veya güzellik merkezlerine bu işi uygularken hep tedarikçilerden veya malzemecilerden aldığımız ürünleri kullanırız ve bunlar piyasadaki ürünlerden hep bir tık daha iyi olur. Bir tık, iki tık daha iyi olur. Şöyle ki farkları ne? İncelikleri, yayılımları, acıtmaları, her şeyleri çok farklı ve ben piyasada açıkçası bu zamana kadar profesyonel markalarla yarış edebilecek bir markayla karşılaşmamıştım. Ta ki Agiss markasıyla tanışana kadar. Agiss'le yaklaşık tanışmışlığımız, yani toparlayamadım ben öyle oldu ama yaklaşık 15 gün önce onu aldım ve uygulamaya başladım. Gerçekten profesyonel markalarla birebir aynı. Hatta daha iyi bile diyebilirim. Neden bunu söylüyorum? Gerçekten neden bunu söylediğim şöyle. Uyguladığınız alana çok güzel ve incecik bir şekilde yayılması. Tüyleri incecik yayılması daha iyi kavramanızı sağlıyor. Ve dediğim gibi içerisinde çok yoğun pudra bulunmuyor. Azülen miktarı, reçinesinin kalitesi çok güzel. O yüzden bugün sizlerle Agiss markasının kartuşunu nasıl uyguluyorum, siz aldığınızda nasıl uygulamalısınız, bunları anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Kusura bakmayın, her video çektiğimde heyecanlanıyorum. 30 kere tekrar ediyorum ve bazı kelimeleri karıştırıyorum. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın. Hemen sırrımı ısıtıp geliyorum. Sizlerle uygulamaya başlayayım. Evet, şöyle ısıtıcıları dikkatimi çekti özellikle. Gerçekten çok yüksek ısıda ısıtıyor ve siri istediğiniz ısıya getirebiliyor. Şöyle göstereyim.
Bu kalıp sirlerde, yani kartuş sirlerde, bu tarz sirlerde önemli olan sirin gerçekten tamamen akışkan kıvama geçip tamamen yayılmasını sağlamak. O yüzden ısınmamış bir kartuşla asla çalışamazsınız. Bu aslında tam oturuyor. Ama ben oturtmuyorum çünkü ben bu şekilde kullanmayı sevmiyorum makinasıyla beraber. Neden? Hem makinenin kirlenmesi durumunda makinaları temizlemek çok zordur. O yüzden elinizle ellediğinizde çok sıcak olmuyor. O yüzden bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kartuş sirleri daha önce kullanan varsa bilecektir. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Böyle. Rolon dönen bir başlığı var. Bunun yayılımını sağlamak için kolda göstereceğim. Özellikle belirtmek istiyorum ki bu sir gergin alanlarda kullanılmalı. Bacak ve kol gibi bölgelerde ya da dekoltesinde tüy olanların dekolte bölgesinde, sırt, bel, göbek bu bölgelerde kullanılması gereken, içerisindeki reçine miktarı gayet yoğun ve sert bir sirdir. Çok büyük alanlara aynı anda uygulama yapabileceğimiz için acısı çok yoğun değildir. Fakat uygulaması dikkat gerektiren bir sirdir. Tüylerin yönüne doğru sürüp tam tersi yönde cilde paralel olarak çekmemiz gerekiyor. Ortamın ışığı da bu arada kusura bakmayın çok iyi değil. Çünkü dışarıda çekecek yer aradım, içeride çekecek yer aradım. Her yerde inşaat, her yerde gürültü var. İki tane videomu da bu yüzden iptal ettim. O yüzden bu ışıkla yetinmeye çalışırsanız, kusuruma bakmazsanız sevinirim. Evet, uygulamaya başlıyorum. Tüyler kolda genelde dirsekte yukarıya doğru, buraya bu şekilde, burada da aşağı doğru çıkar. Hatta biraz böyle verev, yani yan şekilde de çıkmaya meyil gösteren kollar vardır. Siri bu şekilde yayıyoruz. Yayılımı çok güzel gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın, incecik sürebiliyorsunuz. Bu incecik sürülmesi kesinlikle avantaj. Neden avantaj? Çünkü tüyleri çok iyi bir şekilde sarabiliyor. Ve kağıdınız bu şekilde bu kadar bu kadar kesilmiş olsun. Neden? Bundan daha büyük kağıt kullanırsanız ona hükmedemezsiniz. O yüzden o kağıtla uygulama yaptığınızda tüyleriniz kesinlikle kırılacaktır. Bu kağıdın bile tamamını kullanmadan şu şekilde iyice bastırarak uygulama bölgesine oturtuyoruz ve şu şekilde çekiyoruz. Çektiğimiz alan şu şekilde tamamen bomboş olması lazım çektiğimizde. Altında sir kalıntısı kalmaması lazım. Çünkü uygulama bittikten sonra bu siri kolunuzdan tamamen temizlemeniz, blok blok sirler kalırsa çok zor olacaktır.
Şimdi ben burayı uyguluyorum ve uyguladıktan sonra size uygulama bitmiş halini göstereceğim. Acı hiç yok mu? Tabii ki acı var. Ama düzgün uygulamalarda ne kadar güzel ve ne kadar kurallara uygun uygularsanız o kadar acınız azalır. Aynı zamanda da siri temizlemeniz kolaylaşır. Bir de böyle hep bir rivayet vardır. Sir tüyleri azaltır. Bu bir rivayet değil. Düzgün alımlarda gerçekten sir tüylerde azalma yapar. Ama siz yanlış büyük kağıtla güzel olmayan sirlerle uygulama yaparsanız o bölgede tüyleriniz kırılacağı için azalmak yerine çoğalmaya bile yönlenebilir. O yüzden çok dikkatli uygulama yapmalısınız. Evet, şöyle bakın, bu alanda çok küçük küçükler kalmış olması lazım. Bu uygulama yaptığım alanda tamamen sirden arındırılmış olması lazım. Geçiyoruz kolumuzun üzerine. Aynı şekilde bakın sürülümü çok kolay. Bu sefer yan bir şekilde sürüyoruz. Bu siri istediğiniz yere istediğiniz kadar sürebilirsiniz. Neden? Çünkü kartuş sirlerin özelliğidir. Kuruma yapmaz. Ve dolu kağıtla çalışmamaya çalışın. Yani kağıdınız çok az dolduğunda değil de biraz dolduğunda değiştirin. Çünkü kağıdınızı değiştirmezseniz o bölgede tüyler yine kırılma yapacaktır veya çekmekte zorlanacaksınız. Bakın verev sürdüm, tekrar yan bir şekilde çekiyorum. Yani çıkış yönüne sürdüm, çıkış yönünün tersine cilde paralel, paralel olarak çekiyorum. Şimdi şu işlemi bitireyim. Birkaç tane hassas nokta belirledim. Onları size söylemek istiyorum. Hani onlarda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şimdi uygulamayı yaptım. Görüyorsunuz. Minik minik parlamalar var. Bunlar sir kalıntıları. Küçücük sir kalıntıları olduğu zaman şu şekilde bezinizin dolu kısmıyla sadece şöyle bakın şöyle bunları temizlemelisiniz. Bunları temizlemediğiniz takdirde şöyle bir sorunla karşılaşırsınız. Sir ağda temizleyicisini kullandığınızda bunları yeteri kadar temizlemeyecek ve siz zorlanacaksınız. Arkasından Bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bir sir ağda temizleme yağı var. Bunu mendillerle geçiştirmeyin. Kesinlikle böyle bir boy alın ve kullanın. Şöyle iki fıs, çok fazla değil. Bu yağdır zaten. Şu şekilde yedirdiğinizde sizi rahatsız edebilecek hiçbir yapışkanlık bulunmuyor. İşte biz sir ağda uygularken iş yerinde müşterilere genelde bunları çok iyi temizleyip daha sonrasında şey yapıyoruz, yağ uygulaması yapıyoruz. Videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Kapı çaldı, kusura bakmayın. Evet, birkaç tane hassas nokta var. Bunları belirleyip belirtip size videoyu tamamlamak istiyorum artık. Şöyle ki, önemli olan kartuş sirde uygulamanız gereken bölgeleri çok iyi belirlemeniz. Çünkü sert bölgelerde uygulama yapmalısınız. Bacak içi, bacak içleri aşağı doğru çıkar. Oraları sıkıca tutup gererek çekerseniz iç bacakta morarma yapmaz. Kollarda kılların yönüne doğru uygulama yapın. Bacakta da aynı şekilde. Özellikle bacakta diz kısımlarını tamamen dizinizi kırarak bu şekilde, ondan sonra kartuşu sürüp çekerseniz diz bölgesi katlanma yapmayacaktır ve diz kapağının üzerindeki tüylerinizi kırmadan alabilirsiniz. İç kola geldiğimizde çok hassas damarlı bir bölgedir. Bu bölgede şöyle göstermek istiyorum. Şimdi yağ sürdüğüm için biraz zorlanıyorum ama keşke yağ sürmeden gösterseydim. Evet, bu bölgede siri sürdükten sonra ya şu şekilde elinizi sımsıkı tutun ve aşağı doğru kolunuzu gerin ya da bir başkasından yardım alın. Yoksa bu bölgede morarmak çok kolay. Bakın, hiçbir hassasiyet, hatta kızarma bile yaratmadan tüylerinizi bununla rahatlıkla alabilirsiniz. Bir sonraki videomda da Agiss'in başka bir sirini nereye uygulayabiliriz? Bunu konuşacağız. Özellikle de söylemek istediğim şey, ben kartuş sir seviyorum, ben boncuk sir, ben kalıp sir, böyle bir şey değil. Her sirin kendine özel alanı var. Her siri kullanmak zorundasınız. Yani bir tane sir tercih edip hem bacağınızı, işte hem bıyığınızı, hem yüzünüzü alamazsınız. O yüzden de söylemek istediğim şey, sir tercihlerinizi iyi yapın. Cildinize ve vücudunuza zarar vermeden doğru bir sir uygulaması yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle hem kendiniz memnun kalırsınız hem de başka bir yere bu uygulamayı yaptırmak için ekstra para ödemek zorunda kalmazsınız. Nefes nefese kaldım. Daha gripin etkileri devam ediyor. Kusura bakmayın. Şöyle bir nefes alayım böyle. Oh.
Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve altına çekmemi istediğiniz video konusu, herhangi bir cilt sorununuz varsa bunu yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hepinize iyi günler diliyorum.